Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle gereğinden fazla yoğunlaşmayın konusunu ele alacağız. Gereğinden fazla yoğunlaşmayın. Üzerinde çalıştığınız konuya çok uzun süre yoğunlaştığınızda yeni fikirler bulmanız zorlaşır. Bir çıkmazdayken tamamen kilitlendiğinizi hissediyorsanız biraz ara verin. Sinemaya gidin, spor yapın, farklı bir şeyler yaparak bu yaptığınız şeyden ya da üzerine yoğunlaştığınız şeyden biraz uzaklaşın. Sürekli aynı düşünce seviyesinde ve duygular içerisinde bir çıkış noktası bulmanız zorlaşır. Tekrar geri döndüğünüzde taze bir bakış açısına sahip olursunuz ve cevap çoğunlukla karşınızda olur. Ama sürekli yoğunlaşma sizin bu cevabı bulmanıza ve gözünüzün önünde olanı bulmanıza engel olur. Bulunduğunuz ortamın dışına çıkın. Hafta sonu farklı bir şeyler yapın. Genelde zihnimizin düşünce yapısını destekleyecek ve onu daha da güçlendirecek kitaplar ve yazılar okuyun, filmler ya da programlar izleyin. Sizinle aynı şekilde düşünen insanlarla birlikte olun. Farklı şeyler okuyun ve izleyin. Farklı kültürde, düşünce yapısında ve meslekte olan insanlarla tanışın. Kemikleşen bakış açılarını kırmaya çalışın. Probleminizi sürekli masanızda ya da her zaman bulunduğunuz yerde çözmeye çalışmayın. Belki araba kullanırken yeni fikirler bulabilirsiniz. Açık havada bulunmanız yeni fikirler bulmanıza vesile olacaktır. Farklı şeyler yaparak kafanızı dağıtın. Uzun zamandır görmediğiniz arkadaşlarınızı görün. Bu sizin farklı bir kişiliğinizin ortaya çıkmasına ve farklı bakış açısı geliştirmenize vesile olur. Bazı durumlarda da bilinçaltınızın bir iki gün sizin için çalışmasına izin vermelisiniz. Tabi bunun belli bir çalışma sonrasında olması gerekir. Kök salmadan önce tohumun ekilmesi gerektiği bilincine varın. Karşılaştığınız zorlukların olumlu taraflarını, hatta komik taraflarını görmeye çalışın. Her zorluk ve engelde olumlu bir şeyler bulmanın beklentisini taşıyın. Çaresizlik. Çaresizlik aslında bir sıçrama tahtasıdır. Köşeye sıkıştığımızda, başka çaremiz kalmadığında bir anda çözümler üretmeye başlarız. Bir kurbağa yaralanmış ve toprak yoldaki ufak bir çukurun içine kalmıştır. Bütün gayretine rağmen dışarı çıkamamaktadır. Diğer kurbağalar da arkadaşlarını dışarı çıkartamazlar. İhtiyaçlarını karşılamak için su ve yiyecek getirirler. Birdenbire bir ses duyulur ve yolda bir kamyon belirir. Kamyon kurbağanın olduğu çukura doğru ilerlemektedir. Kurbağalar etrafta çığlıklar atarak telaşla ve çaresizlikle zıplayıp dururlar.
Kamyon tam çukurun içinden geçmek üzereyken yaralı kurbağa zıplar ve çukurdan çıkmaya başlar. Arkadaşları şaşkınlıkla sorar. Hani çukurdan çıkamıyordun? Yaralı kurbağa ise çıkmak zorundaydım, başka çarem yoktu der. Çaresizseniz çaresizsiniz. Bir şeyi yeterince istiyorsanız bir yolunu bulursunuz. Güçlü arzularınız varsa hiçbir problem sizi durduracak kadar büyük değildir. Hedefleriniz ne kadar net ise fırsatları o kadar kolay fark edersiniz. Amacınızın ne olduğunu bilin. Yaşam gayenizin farkına uyanın ve mümkün ise bir kişilik analizi yaptırarak kendi yaşamsal gayenize uyanın. Problemleri çözüp engelleri aşmak. Yaratıcı fikirleri sizi bulunduğunuz yerden gitmek istediğiniz yere götürecek araçlar olarak görmelisiniz. Detaylı bir şekilde hedeflerinizi belirlemelisiniz. Bulunduğunuz yerden oraya gitmek için nelerin yapılması gerektiğinin bilincine varmanız ve bu yolda da ilerlemeniz gerekiyor. Yolunuzda duran engellerin ne olduğunun bilincine varmanız gerekiyor. Ve önünüzdeki engellerden en büyüğü hangisi, bunu net bir şekilde tespit etmeniz gerekiyor. Bir engel kaldırabilmiş olsaydınız, hangisi hedefinize ulaşmak için en büyük katkıyı sağlardı? Bunları birbirinden ayırt etmelisiniz. Cevap bulmak için sorular sormalısınız. Soru sorduğunuz zaman düşüncelerinizi odaklarsınız. En önemli probleminizi veya engelinizi kağıda bir soru olarak yazın. Hedefiniz belli bir miktarda para kazanmak ya da kazancınızı arttırmak olabilir. Soracağınız soru şöyle olmalıdır. Kazancımı arttırmak için ne yapabilirim? Ya da kariyerimde daha hızlı ilerlemek için ne yapabilirim? İşte bu soruları sorduktan sonra bunlara yönelik cevaplar üretirsiniz. Sonrasında 20 cevap yazın ve 20. cevabı yazmadan da bırakmayın. Daha sonra bu cevaplardan birini seçin ve hemen bunu uygulamaya geçin. Vaktinizin yettiği ölçüde birden fazlasını uygulayabilirsiniz. Ama en azından bu 20 cevaptan birini uygulamaya koyulduğunuzdan emin olmalısınız. Bu fikirlerden bir ya da birkaçını hemen uygulamaya koyarsanız coşku ve heyecan duyarsınız ve daha fazla fikir üretmeye başlarsınız. Ama yazdığınız listenin öylece kalmasına izin verirseniz heyecan ve coşkunuz giderek azalır. Tekrar eski rutinlere girersiniz ve yeni fikirler aklınıza gelmez olur. Kendinize sorun. Neyi başarmaya, nelerden kaçınmaya ya da neleri korumaya çalışıyorum? Mümkün olduğunca detaylı olun. Probleminize kuş bakışı bakmayın.
Yani detaycı bir şekilde onu analiz edin. Strateji olarak bunun stratejisini geliştirin. Ağaca fazla takılmayın, ormana bakın. Bir keşif gibi bakmalısınız olaylara. Daha sonra problemin her detayını yazın. Sıklıkla aradığınız cevap yazarken o yazdığınız cevapların içinde karşınıza çıkar. Sorunlara sanki mantıklı bir çözümü varmış ve gün ışığına çıkarılmak üzere bekliyormuş gibi yaklaşın. Çözümsüz gibi yaklaşmayın. Ancak sakin kalıp olumlu bir ruh hali içerisinde kaldığınızda çözümler geliştirebilirsiniz. Duygusal davranarak ufak bir problemi bile felaket haline dönüştürebilirsiniz. Bundan dolayı duygusal davranmayın. Mantıklı bir çerçeveden olayları ele alın. Probleminize doğru perspektifte yaklaşmalısınız. Bazen problemi çözmemek de bir çözümdür. Belki de o kadar büyütülecek bir şey değildir. Ortada problem falan yoktur, siz büyütüyorsunuzdur. En zor şey karanlık bir odada bir kara kediyi bulmaktır. Özellikle odada kedi yoksa. Konfüçyüs'ün bu sözünü de bir kenara yazın ve unutmayın. Sorun nedir? Şimdi ilk başta bunu kendinize sormanız gerekiyor. Sorun nedir ve neyden kaynaklanıyor? Neyle karşı karşıya olduğunuzu tam olarak bilmelisiniz. Tıpta doğru teşhis tedavinin %50'sidir derler. Aslında bu her şeyde geçerlidir. Günlerimizi boğuşarak mutsuz bir şekilde geçiririz ama genelde problemin ne olduğu konusunda net bir fikrimiz olmaz ya da bu problemi net olarak ortaya koymayız. Problemi net olarak belirlemediğiniz sürece, sorunu net olarak ne olduğunu belirlemediğiniz sürece o soru sadece size sorun oluşturur. Soruyu soruna dönüştürmeden cevaplamak için o soruya cevaplar üretmelisiniz. Sorunun sebepleri ne olabilir? Bu çok önemli bir basamaktır. Bu durum tekrar tekrar oluşuyorsa, geçici bir çözüme kavuşturulmuş olsa da sebepleri ortadan kaldırıldığı anlamına gelmez. Bütün olası çözümler nelerdir? Kağıt üstünde bunu düşünün. Ne tür çözümler görünüyor bu sorunu çözmek için? Hemen göze çarpan çözümleri değerlendirin. İlk akla gelen çözümlerin tersini düşünün. Bazen ilk aklınıza gelen çözümün tam tersi en iyi çözüm olabilir.
Reklamı azaltın, reklamı arttırın, masrafları kısın, geliri arttırmaya odaklanın, eğitim verin, eğitim alın, fiyatları arttırın, fiyatları azaltın, tepkinizi gösterin, empati ile yaklaşın. Bu şekilde analizler yapabilirsiniz. Yani bir SWOT analizi, soruya yaklaşım tarzınız bir SWOT analizine dönüşmeli. Fırsatlar, tehditler, iyi yönler, kötü yönler, olumsuz yönler, avantajlar ve dezavantajlar şeklinde bir analize varmalısınız sorulara ve sorunlara yaklaşırken. Yaratıcı düşüncenin hayata geçirilmesi. Yani sorunun ne olduğunu tespit ettiniz. Bu sefer de yaratıcı düşüncenin hayata geçirilmesi aşamasını başlatmalısınız. Madalyonun bir yüzü yaratıcı düşünce ise diğer yüzü ise yaratıcı düşüncenin hayata geçirilmesidir. Bazılarınız yeni fikirler bulmakta zorluk çekmiyorsunuz. Esas sıkıntınız bu fikirleri hayata geçirebilmekte göstermiş olduğunuz farkındalıktır. Kafanızda 100 tane dahiyane fikriniz olup bunlarla ilgili bir şey yapmamaktansa bunların içinden bir tane fikir bulup bunu uygulamaya geçirmeniz daha iyi değil midir? İyice düşünüp taşındıktan sonra bir karara varmalısınız. Bir karara vardıktan sonra da harekete geçmelisiniz. Ürettiğiniz fikirleri uygulamaya koymalısınız. Aksi takdirde hiçbir değeri kalmaz. Eğer harekete geçmezseniz tek yapmış olduğunuz düşünsel bir yolculuk içinde yaşamak olmuş olur. Hayata karşı bir savaşçı gibi olmalısınız. Hem bulunduğunuz fikir işe yaramayacak ya da hayata geçirmeye çalıştığınızda engellerle ve insanların ön yargılarıyla karşılaşacaksanız yapamayacağınızı söyleyenler olacaktır. Bunların karşısında durabilmek için güçlü, azimli ve kararlı olmalısınız. İnsanlar geleneksel düşüncelerin ya da alışkanlıkların dışına çıkmayı pek istemezler. Bu konuda bizler bile zorlanabiliriz. Dünyadaki birçok buluş ilk tanıtıldığında tepkiyle karşılanmıştır. Bunu unutmamanız gerekiyor. Siz de yeni bir fikir bulduğunuzda herkesin sizin gibi düşünmesini ya da sizi alkışlamasını beklemeyin. İlk başta insanlar bunun başarılmayacağını, işe yaramayacağını ya da sizin yapamayacağınız şeklinde tepkilerle bunu karşılayabilirler. Oysa sizin yaklaşımınız bir savaşçı taktiği, savaşçı edası olmanız ve karşınıza çıkan engelleri aşmanız gerekecek.
Bütün enerjinizi buna odaklayın ve düşüncenizi hayata geçirinceye kadar da durmayın. Bunun en canlı şahidi ise tiyatrocu Yılmaz Erdoğan, Ferhan Şensoy ile birlikte en az 20 kişinin senden tiyatrocu olmaz dediğini belirten Erdoğan, özellikle beceriksiz delikanlı Mükrem'in karakterini yazarken bu lafı çok duyduğunu söyler. Fırsatları arayın. Eğitim kurumlarında fırsatları görmemizi değil problemleri çözmemiz öğretiliyor. Siz bugün hangi fırsatları görebiliyorsunuz? Küçük bir şirkette çalışan sekreter, un ile oje karıştırarak yazım hatalarını düzeltmek için bir sıvı oluşturuyordu. İş yerindeki arkadaşları kendileri için istediler derken başka bürodaki çalışanlar da istemeye başladı. Bu kadının daksil üretimi için kurduğu şirket daha sonra Gillette firmasına 47 milyon dolara satıldı. Uzun seneler önce Hollandalı kuyumcu Nicholas Bensehaten bir gün nişanlısı dikiş dikerken parmağı dikkatini çeker. İğneyi iten parmağının delik deşik olduğunu görür. Hemen bal mumuyla bu parmağın kalıbını alan Bensahaten birkaç gün sonra nişanlısına üstünde iğnenin kaymaması için sayısız çukurlar bulunan gümüş bir yüzük getirir. Bütün Hollandalı kızlar böyle bir yüksüğe sahip olmak istediklerinden kuyumcu Nicholas yüksük işini büyütür ve kısa zamanda hayli zengin olur bu işten. Londra'da şarap tüccarlarından birinin işleri bozulmuştu. İşleri düzeltmek için çareler aradı ve sonunda buldu. Küçük bir sepetin içine numune olarak birkaç küçük şarap şişesi koydu ve tüm masrafları göze alarak sepetleri müşterilerinin evlerine gönderdi. Sonuç mu? Bugün Londra'nın tüm şarap tüketimini bu firma karşılıyor. Başarılı olmasını yenilikçi bir fikir edasıyla yaratıcı düşünce gücüne borçludur bu insanlar. 1950'li yıllarda iş adamı Frank McNamara bir sorunla karşılaştığında pratik çözümler bulmasıyla tanınırdı. Müşterilerine büyük önem verir ve onları şehrin en iyi restoranlarında misafir ederdi. Bu davetlerin birinde hesap ödeyeceği anda cüzdanını yanına almadığını fark etti. O anda aklına Western Union adlı firmanın plakalara bastığı kart geldi. Karta hesabı yazdı ve imzasını atarak garsona uzattı. Üzgünüm ama üzerimde para yok. Bu kartla birlikte yarın şirkete geldiğinizde size ödeme yapacaklar. Bunu birkaç kez tekrar edince McNamara radikal bir çözüm buldu. Diners Club kartı, üstelik bu kartı isteyen herkes kullanabilecekti. Kart sahipleri tercih ettikleri bir restoranda yemek yiyebiliyor ve ödemeyi ay sonunda yapabiliyorlardı.
Hayli ilgi gören bu buluş dünyanın birçok ülkesine yayıldı ve her geçen gün kredi kartlarının doğmasına zemin hazırlayan aslında bu bakış açısıydı. İnsanların giderilmeyen ihtiyaçları ve çözülmeyen problemleri olduğu sürece yaratıcılığınızı kullanıp ileri gitmenizi sağlayacak fırsatlar hep var olacaktır. İnsanlara istediklerini verebilmek için sürekli değişik yollar bulmaya çalışmalısınız. Yapılanların daha iyi yapılmasını bu şekilde sağlayabilirsiniz. İyileştirmelerin her biri fırsatlar doğurur. Asla yapılabilecek başka bir şey kalmadı demeyin. Rakipleriniz neleri iyi yapıyor onlardan öğrenin ve daha iyisini yapmak için yenilikçi ve yaratıcı bir düşünce yapısıyla olaylara yaklaşın. Hatalarınızı hazinelerinizmiş gibi takdir edin ve başarısızlıklardan ders alarak öğrenin, sürekli öğrenin. Yaratıcı olmak sadece bir füze ya da elektronik bir cihaz geliştirmek demek değildir. Bir Picasso ya da bir Mozart olmak zorunda da değilsiniz. Gündelik hayatınızın her alanında yaratıcı olabilirsiniz. Bunun için herkesin kendine göre ve düşünce yapısına göre, kişilik yapısına göre fırsatlar vardır. Mesela yemek hazırlarken, çocuğunuzun ödevini yapmasını sağlarken, eşinizi bir konuya ikna ederken, eşinize sevdiğinizi ifade ederken, evliliğinizi canlandırırken ya da evlenme teklifi yaparken, çalıştığınız kurumdaki değerinizi arttırırken, iş ararken, müşterilerinizin ya da çalışanlarınızın memnuniyetini arttırırken, diyet yaparken, işinizi düzlüğe çıkartırken ya da çalıştığınız meslekte cironuzu yükseltmek için gelecek ay %20 arttırma gibi bir hedef koyarken, evinizi daha ferah yapıp güzelleştirip enerjisini değiştirirken, problemlerinizi çözerken, bütçenizi toparlamaya çalışırken, kırdığınız birinin gönlünü alırken, içinde bulunduğunuz çıkmazdan sıyrılmaya çalışırken, sabah giyeceğiniz kıyafetlerinizi seçerken, çocuğunuzun doğum günü partisini organize ederken, insanlarla tanışırken, hafta sonlarınızı değerlendirirken ve daha birçok konuda ihtiyacınız olan en önemli farkın yaratıcılık gücünüzü kullanmaktan geçtiğini göreceksiniz ve bunların hepsi sizler için birer fırsattır. Önemli olan olaylara nasıl yaklaştığınızdır. Yaratıcı olmanız için sizi ne harekete geçirecek? Bulunduğunuz şartların üzerine çıkmak gibi bir hedefiniz yoksa bunu başarmak için yollar da bulamayacaksınız. Kesin bir karar verdiğinizde ise yeni düşünceler ve yeni fikirler adeta her yerde etrafınızda ve kafanızda uçuşmaya başlayacaktır. Her yerde fırsatları görecek ve düşüncelerinize adeta yetişemeyeceksiniz.
Artık yaratıcı dehanız kafesinden çıkmıştır. Hayatımızla ilgili yapabileceklerimiz, yaşayabileceklerimiz bizi heyecanlandırır o noktadan sonra. Neden kendimizi belli kalıplar içinde sınırlayalım ki? Dünyadaki 7 milyar insanın aslında temel olarak birbirinden pek de farklı olmadığını görebilirsiniz. Farklı olan ya da farklı düşünebilen insanlar sadece özgür bir zihinle kendilerini yaratıcılık konusunda serbest bırakabilenlerdir. Yani herkes olmak ile herkes olmak arasındaki farkın ayrıntılarını ortaya koyabilenlerdir. Neden herkesin düşündüğü ya da davrandığı gibi davranasınız ki? Herkes gibi düşünüyorsanız ya da davranıyorsanız herkes olursunuz. Önemli olan herkesin düşündüğü ya da yaptığı gibi davranmanın dışında bir davranış sergileyebilmek, bir farkındalık ortaya koyabilmek. Sen kendine ait ol. Kendine has bir varlıksın ve dünyada senin eşin benzerin yok. Bu bilinçle yaklaşmalısın. Şimdiye kadar düşüncelerine vurduğun zincirleri kaldırıp at. Dünyadaki 7 milyar insanın hiçbirinin parmak izinin ve avuç içinin birbirine benzememesi aslında her insanın eşsiz olduğunun bir kanıtıdır ama sen bilinç olarak bunun farkına varmamışsan, farkındalığını ortaya koyamıyorsan bu büyük bir sıkıntıdır. O zaman herkes olmaz, herkes olursun. Herkes olmakta bir değer atfetmiyor. Her şeyi yapmanın bir değil birçok yolunun var olduğunu bilmen gerekiyor. Gel bunları keşfedelim. Heyecan veren yolculuğu birlikte yaşayalım. İşte yaşam koçluğu bunun için gerekli ve bunun için önemli. İçindeki çocuk tekrar kıpır kıpır olsun. Sor ona, neler yapmak istiyor o çocuk? Nasıl yapmak istiyor? Geçmişte oluşturduğun ve seni sınırlayan düşüncelere hemen dönme. Her şeyi yeniden ele al. Hayalini düşünmek bile seni heyecanlandıracaktır. Peki neden yeni bir sayfa açıp onu elde etmek için neler yapabileceğini düşünmüyorsun? Yani bu nefes alıp verdiğin ve hayatın devam ettiği için hala mümkün. Ailene daha iyi bir hayat sağlamak mı istiyorsun? Onlar her şeyin en iyisine mi layık diye düşünüyorsun? Bu duyguyu yüreğinde ve boğazındaki düğümlerde his mi ediyorsun? Bunu yapabilirsin. Her şeyi yapmaya, bütün dünyayı karşına almaya hazırsan, Bunu yapabilirsin. Ne yapacaksın? Nasıl o layık oldukları hayatı onlara vereceksin? Bunun üzerinde sorun bu ve bu soruna hangi cevapları getiriyorsun? İşte o cevaplardan birini seç ve o seçmiş olduğun cevabın üstüne de yoğunlaşarak onu genişlet ve onu bir yaşam felsefesi haline getir. İçindeki bu alev biraz da canını yakan arzuyla sürekli nasıl diye sorarsan cevabı sana gelecektir. Nasıl yapabileceğini bulduktan sonra sahip olduğun enerji ve o içindeki fırtınalar koparan hayallerin seni oraya götürecektir. Yapman gerekenleri sana yaptıracak o itici güce sahip olacaksın. Vizyonun içinde yanan ateşinle birleşecek, seni oraya son sürat giden bir lokomotif gibi önüne çıkan engelleri aşan ve menziline ulaşan bir hale getirecektir. Evet değerli canlar, bugünkü yaratıcılık konumuz da bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.